Ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala.
O yüzden bu böyle sakin. Yani gelme. Bak şimdi bu hareketleri göreceğiz. Gelme, gelme.
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi?
What's your most used emoji?
Say again?
Your most used emoji.
Babacım şöyle müsaadenle sana bunu bir tattırayım.
Günde kaç tane içiyorsun amca ondan? He?
Bunun konu ne?
O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil.
Yavaş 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 yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun, motora bağırma!
Bu arada kimin, benim mi doğum günüm? Kimin doğum günü? Aa.
Evet hocam.
Şükrü! Zat Bey!
Adam konuşmuyor. Gelmiyor konuşmaya. Nasıl konuşayım ben?
Hani gelmeyeceksin ya, hani hiç gelmeyeceksin ya. Hani gelmeyeceksin ya, ben seni soranlara ben var ya.
Ablam senin için en değerli hangisi?
Hiçbiri.
Niye?
Soldaki yüzünden 25 yıldır bu haldeyiz. Ortadaki zaten ülkeyi sattı. Sağdaki de zaten terörist partizan olduğu için açıklanacak bir tarafı yok. Bu yani.
Bir sana yandım ben, bir sana vicdansız.